Arkadaşlar merhaba. Mersin'de Sarnıç'ta bir anıt ağacı. Buna bir bakalım kaç yıllıkmış. Kollar böyle uzuyor. Yaklaştıkça heybeti daha kendini belli ediyor. Bu da bazı kolları kesilmiş büyük ihtimal ya da kopmuş olabilir. Ya da zarar vermiş olabilir. Bakalım. 250 yıllık, 2020 yılında 250 yıl olduğu tahmin ediyormuştu. Şu an 252 yıllık olduğu tahmin edilen bir ağaç. Mersin'de Sarnıç'ta. Çok güzel. Burada da bir sizlerin sevgisiyle büyüdüm, bu yaşa geldim, daha da yaşamak istiyorum. Teşekkürler koca meşe bize bir muhteşem kuşlara yuva yapmış. Çok süper. Sizce de akciğeri andırmıyor mu? Şuna bakın ne kadar güzel. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.